Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Bugün Stick Fight oynayacağız. Yanımda Berkay var. Hoş geldin Berkay.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, Berkay çektiğim bir video daha vardı bundan önce. Who's Your Daddy oynamıştık. Onda yukarıdaki i butonundan ulaşabilirsiniz. Şurada bir yerde olabilir. Nerede, bir dakika. Şu taraflarda bir yerde. İşte bilmiyorum.
Üstümde olacak.
<laughs> Berkay'ın tam üstünde.
Üstümde olacak.
İşte oralardan ulaşın. Kanalda abone olmayı unutmayın video başlamadan önce. Gördüğünüz gibi çift facecam'le kayıt alıyoruz bugün. Berkay'ın da facecam'ini görebilirsiniz benim hemen ön tarafımda. Şimdi Stick Fight çekeceğiz. Ha, bu arada Who's Your Daddy videosunda %57 abone olmayan kullanıcı vardı. Lütfen kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü abone olmak ücretsiz. Abi onu yes yapma, hadi başlayalım.
<laughs> Tamam.
3, 2, 1, başla. Superman Punch. Ha, blok atma lan. Uy.
Ay şeye mi aldık lan onu?
Destroyed yaptım abi. Yes almadın, yok ne oldu herhalde sana.
İyi.
İnşallah yes olmamıştır. Lan.
Ha, bendeymiş lan.
Yılan nerede?
Yani
Ah be. Abi yılan öldürmüyor ki adamı. Ben yılanı hiç sevmiyorum, yılan silahını. Hop, bir tane geçireyim. Hayır, mızrağı alma. Hadi hadi zaman kalalım. Rigidi rigidi rek dedi abi artık oyun. Ne olduğunu bilmiyorum.
Get wrecked diyor.
<laughs> Uzi'ymiş lan. Ben onu tabanca sanmıştım.
Bende de oluyor.
Abi hayır yılan. Neyse dur sana yakın durayım. <laughs> Bir tane vurdum.
Oo,
Küçük mızrak.
şu polis şey güçlü ya çok bayağı.
Küçük mızrak o. Ya oho. Neyse sen uçarsın şimdi orada ateşleyip. <laughs> Öl artık.
Ne kaldı lan?
<laughs> <laughs>
Kutu içinden sıkıyor.
Oğlum arasından sıktım arasından.
Oğlum içinden göründü bende.
Ya abi yine ona verdi ya. Aa. <laughs> Ya ben niye havada zıplayamıyorum, sen havada zıplıyorsun?
Şeye basacağım sonra kutuya bastım.
Ya. Kaldım burada. <laughs> Abi önceden düştüm.
Ah be.
Altıma sektim aslında ben daha senden bayağı sonra düşebilirdim. Ya oho niye ona veriyorsun da? Neyse boş ver şimdi.
Şans faktörü.
6-3. Ha bana verdi.
Bak yine sana verdi.
Ünlem soru işareti.
Oğlum bir şeyim yoktu.
Abi ama güzel silah ha. Küçük mızrak. La abi benimki ayrıldı direkt.
Abi o job değil mi ya? Ben mi hata aldım?
Lan düşüyorum. <laughs> Oğlum benim nasıl kutular yıkıldı? Aha döverek kazandım.
Kendimi öldürdüm. Yok lan.
Kendini mi öldürdün?
Bilmiyorum.
Ah be. Direkt bombaya oturdum.
Aynen.
8-6. <laughs>
Size'dan kaybettim bence.
Bence de. <laughs> Benim taktik abi bu.
Açamadım bir şey.
Neyse bunlar güzel şimdi. Lazerli mazerli gelince onları sevmiyorum. Abi bu da biraz sıkıntı. Abi ne yapak orada? Ben sıkıştım orada. Ya. Abi bunu Berkay biliyor. Hile var.
Ah! Çıkamıyorum. Hayır. Öldüm. Bu da aşağı iniyor. Artık ben de biliyorum. Ya hayır ya.
Nasıl alamadın?
<laughs> Alamadım. Aşağı düştü. Lan nasıl öne geçti?
Enti.
Son 10 sayısı. Benim de son 11. Bak bu sefer yukarı çıkmayı deneyeceğim buradan.
Ama o çıkılmıyor ya. Ben şey yaptım ya. Denedim ya.
Neredeyim lan? <laughs> Abi oranın mantığı ne? Ben anlamadım oranın mantığını.
Orada üste çıkacağız galiba işte.
Sıkma sıkma.
Aha çok, çok havada kaldım.
Oğlum bir dakika arayacağım. Neredeyim? Ha, tamam.
Aa,
Ah kazandım. Lazer geldi.
oklar geçmiyordu ya o. İşte şanssızlık enti.
M24. Uçtum. Lan nasıl sen?
Abi ben mi aldım?
Sen benden öndeydin. Abi önce senin gitmen lazımdı.
No.
Hile var. Hayır.
Ay çok zor bunda. Şey almak. <laughs> Bombalar arasından geçiş.
<laughs> Yer değiştirdim. Amına düştüm ya.
Black Widow gibi hissettim.
Sweet Dreams. Abi ilk yukarı çıkan ilk silahı alır vallahi buradan.
Yok çıkamıyorum ben.
<laughs> Neredeyim? <laughs> Kutuca.
<laughs> Öldüm.
<laughs> İzledim.
Orada elimi çektim. Elimi çektim mouse'dan orada yani. Biliyorum çünkü öldüm.
Ben senin kamerada yaptıklarını merak ediyorum. Ha. Hayır ya, o silahı almam lazımdı.
Oo, kaliteli silah.
Ya ama ne yapayım ona ya? Hadi lan 14-13.
İki mızrağı ölmedi. Üçü ölmedi. Dördü mızrağı ölmedi. Artık ölecek mi? Çok ölecek gibi gözükmüyor. Sonunda.
<laughs> Öldü.
Yani 5 mızrağı öldü.
Abi mızrak yok. Sana kadar güçlü değil mızrak senin. O şu şey çok güçlü. Senin küçük, küçük mızrak dediğin job.
Hayır ya.
Eagle'da kafana zınk. Zınk.
HS'lik. Abi geçmem lazım ya. Comeback attı adam. Ben öndeydim değil mi en başta? E yine adam ya.
La. Zınk kafaya.
Ha silah alamadım. Ya hayır. Son 4 sayısı. Hadi lan comeback. 6 sayı 6 sayı birden alacağım hadi.
O da bitirmiyor muyduk?
Ha 20 demedik. 30 muydu?
Bilmiyorum ki ben de.
Ha, 30 da herhalde. Yok 20 miydi abi bilmiyorum. 20 olsun ya. 30 çok uzun.
İçinden geçti bende.
Aa. Ne dediğimi hatırlamıyorum vallahi yani.
Sen şeye
20 dediysem.
dikene yapıştın Pepsen. Minigun.
Aa Odin verdi sana.
Bana ver.
<laughs> Kendini düşürdü.
Erkeksi çığlık.
<laughs> Nasıl yaptın lan onu? Aa. Ya hayır. Son sayısı.
Ve <laughs>
Oh aldım. Hadi comeback.
O.
Uy bir tane tekme attım gitti direkt. Aa. Abi dur düşeceğim. Abi sen de düşeceksin. Bir sal bizi. Aha comeback geliyor.
Aa, comeback geliyor. Ciddiyet.
Ben şuraya yatar.
Abi yine şimdi giremedim hala. Ama giremedim ya.
<laughs> Comeback geldi.
İkimizden son sayısı mı?
Aynen. Alan kazanır hadi.
Ama abi ışınlanıyorsun.
Tamam hadi. Son 21'de bitsin hadi.
Bir sayı daha. Işınlandın çünkü.
Tamam 21'de bitsin. Ona atlamam vallahi. Abi kendi... Hayır. Kendi şeylerimi kırdım, zincirlerimi.
Eagle zınk.
Ya hayır ya, yeneceğim.
Zınk.
Ya yenildik.
Yok hayır 22 uzasın.
Abi <laughs> tamam, 22'de bitsin.
Tamam mı?
Düş artık. <laughs> Düş artık. Abi ben düşeceğim. Nasıl ben buraya geldim, sen oraya geçtin? Yeah.
Aa!
21-21. Son sayı bak. Bu sefer cidden son sayı. Alan kazanır hadi.
İçinden geçtim ama. Aa,
Hayır, kendini patlat. Sen 23 oldun lan.
bana ne ah be.
Nasıl oldun ha?
<laughs> Oyun çöktü.
2 round tamam. Bitti artık. Berkay kazandı. Abi tamam, daha sıkma lan, yendin işte. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Berkay kazandı gördüğünüz gibi. Aslında normalde ben kazanacaktım ama biraz avans vereyim dedim. Onun için <laughs> videoyu beğendiyseniz like atmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen bol bol like atın ve abone olun. Görüşürüz. Sen de diyor musun bir şey?
Ben de Deniz'in kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın derim.
Aynen. Berkay'ın kanalında i butonunda ve açıklamada bulabilirsiniz.
Ve kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.
Evet, şu anda ekranda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Bay bay.